Herkese merhaba arkadaşlar, ben Yusuf arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni karakter Stu burada. Gördüğünüz gibi kupa yolu ödülü. Hatta durun göstereyim. Durun. Ay, yanlış yere tıkladım. Evet, gördüğünüz gibi normalde burada mega kutu vardı. Burada, tam burada mega kutu vardı. Şimdi değişti. O mega kutuyu alan kişiler şanslı olmalı. Evet arkadaşlar, şimdi ilk başta karakterimizi göz atalım bir. Arkadaşlar çok güzel bir karakter. Ben duydum ki böyle bir vuruşta ultisi doluyor. Ultisini atınca alevler çıkıyor dediler. Güzel karakter diyorlar. Arkadaşlar isterseniz sizlerden birlikte de oynayabilirim. Allah. Gördüğünüz gibi az önce gördünüz mü? Bir kere vurdum, ultim doldu. Gördünüz zaten. Arkadaşlar sizlerle de oynamamı istiyorsanız bu videoya like atıp kanala da abone olun. Ve sizlere ben o şeyimi göstereyim. Hop. Hadi be. Neyse arkadaşlar şimdi birlikte bu maçı kazanalım. Bakalım kaç kupa gelecek. Yeni karakter ya. Fazla kupa gelmesi gerekiyor galiba. Allah kaç. Allah. Aha. Arkadaşlar tamamdır. Şimdi arkadaşlar dediğim gibi sizlerle de oynamamı istiyorsanız yorumlara yazın. Ben like attım, kanala da abone oldum diye yazın. Bu şekilde sizlerle de oynayabilirim. Arkadaşlar ilk önce bir bu maçımız bitsin. Sonra da ya bir türlü bitmedi bu. Şunu şuraya alalım. Arkadaşlar beni bir bekleyin. Ben diyorum. Durun.